Selamlar, BİM'e gelecek indirimli ürünleri birlikte inceliyoruz. Kablolu dikey süpürge bin sekiz yüz doksan lira. El blender seti var, bin altı yüz doksan lira. Saç şekillendirici ve düzleştirici dokuz yüz doksan dokuz lira. Vap maşası geliyor, fiyatı yedi yüz doksan dokuz lira. Otomatik dönen saç maşası bin iki yüz elli lira. Erkekler için kişisel bakım seti fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Saç ve sakal düzeltici beş yüz doksan dokuz lira. Tıraş makinesi fiyatı beş yüz kırk dokuz lira. Seyahat dikiş ipi fiyatı altmış dokuz lira. Desenli menzura fiyatı kırk dokuz lira. Uzaktan kumandalı araçlar fiyatı dokuz yüz doksan lira. Taşınabilir fotoğraf yazıcısı geliyor, fiyatı üç bin dokuz yüz doksan lira. Kablosuz kulaklık fiyatı sekiz yüz doksan dokuz lira. Karaoke mikrofon fiyatı beş yüz doksan dokuz lira. Akıllı duvar prizi fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Kelebek kurutmalık fiyatı yedi yüz on dokuz lira. Ütü masası fiyatı sekiz yüz yetmiş dokuz lira. Silikon spatula seti fiyatı elli dokuz lira. Silikon ölçülü hamur matı fiyatı doksan dokuz lira. Şekilli silikon çikolata kalıbı çeşitleri fiyatı otuz beş lira. Küçük boy erzak saklama kabı fiyatı on iki lira. Orta boy erzak saklama kabı fiyatı yirmi iki lira. Büyük boy erzak saklama kabı fiyatı yirmi dokuz lira. Çok amaçlı organizer çeşitleri geliyor, fiyatı otuz beş lira. on ikili yapışkanlı duvar baharatlığı fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. on litre kapaklı kuplu sepet fiyatı yüz on dokuz lira. altı litre kapaklı kuplu sepet fiyatı yetmiş dokuz lira. Kaydırmaz şeffaf raf örtüsü fiyatı otuz beş lira. Ütü masası kılıfı fiyatı seksen dokuz lira. Telefon tutucu fiyatı on beş lira. Taze tutam renkli saklama kabı fiyatı kırk dokuz lira. Bulaşıklık fiyatı yüz dokuz lira. İki katlı şampuanlık fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. on iki litre sensörlü çöp kovası fiyatı beş yüz doksan dokuz lira. Çay fincan seti var, fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira.
Çaydanlık fiyatı yedi yüz kırk dokuz lira. Krep tava fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Sütlük fiyatı iki yüz dokuz lira. Tava fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Tava fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Borcam sufle kabı çeşitleri fiyatı altmış beş lira. Hugo bölmeli tereyağlık fiyatı yüz otuz beş lira. Tereyağı bıçağı fiyatı yüz kırk beş lira. Odin çay seti fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Su bardağı fiyatı doksan dokuz lira. Meşrubat bardağı fiyatı yüz dokuz lira. Desenli yedi parça çerezlik seti fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Desenli salata tabağı fiyatı yüz otuz dokuz lira. Cam ayaklı tatlı kasesi fiyatı yüz otuz dokuz lira. Çiçekli borosilikat cam kupa fiyatı yüz altmış dokuz lira. Renkli ayaklı kahve yanı su bardağı fiyatı yüz otuz dokuz lira. Desenli porselen pasta tabağı fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Desenli meşrubat bardağı fiyatı altmış beş lira. Patates ezici ve narenciye sıkacağı fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Cam gravürlü kase fiyatı yüz dokuz lira. Bambu kapaklı cam sıvı sabunluk fiyatı altmış dokuz lira. Pijama takımı kadın fiyatı üç yüz elli dokuz lira. Pijama takımı erkek fiyatı üç yüz elli dokuz lira. Tek kişilik lastikli çarşaf fiyatı yüz otuz dokuz lira. Çift kişilik lastikli çarşaf fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Yastık alezi fiyatı altmış dokuz lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Paspas geliyor fiyatı yüz kırk dokuz lira. Dijital baskılı halı fiyatı yüz on dokuz lira. Dikiş seti fiyatı doksan beş lira. Dikiş ipi fiyatı yetmiş dokuz lira. Dikiş ipliği seti fiyatı seksen dokuz lira.
Dikiş ipi fiyatı yetmiş dokuz lira. İğneye iplik geçirme aparatı fiyatı otuz dokuz lira. İğne oyası ipliği fiyatı on iki lira. Hobi seti fiyatı yetmiş dokuz lira. Namaz elbisesi fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Kadın termal külotlu çorap fiyatı yüz elli dokuz lira. Kutu oyunu fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. Tekli oyun hamuru fiyatı yirmi dokuz lira. Karanlıkta parlayan ay ve yıldız fiyatı yetmiş dokuz lira. Oyuncak hamburger tost menü fiyatı yüz otuz dokuz lira. Oyuncak market sepeti fiyatı yüz kırk dokuz lira. Oyuncak dozer fiyatı yüz doksan beş lira. Çek bırak dönen yarış oyunu fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Sevimli tavşanlar ve evlere oyun seti fiyatı yüz doksan dokuz lira. Oyuncak bebek fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Ördekli yakalama oyunu fiyatı yüz altmış dokuz lira. Manyetik tablet alfabe seti fiyatı yüz elli dokuz lira. Figürlü mikro bloklar fiyatı iki yüz altmış dokuz lira. Konuşan defne bebek fiyatı beş yüz doksan dokuz lira. Oyuncak mıknatısı dart fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Hikaye kitapları fiyatı otuz beş lira. Tekerlekli kitaplar fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Katmalı boyama kitabı fiyatı yirmi beş lira. Hikaye kitapları fiyatı otuz dokuz lira. Banyo paspas seti fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. Beyaz turbo cam ankastre set fiyatı dokuz bin dokuz yüz lira. Siyah turbo cam ankastre set fiyatı dokuz bin beş yüz lira. Hibrit tıraş makinesi fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. L E D ışıklı su ısıtıcı ketle fiyatı beş yüz kırk dokuz lira. Dijital baskül siyah fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Halı ve koltuk yıkama makinesi fiyatı dört bin dokuz yüz doksan lira. Dikey şarjlı süpürge fiyatı altı bin iki yüz elli lira. altmış beş inç Q L E D Google T V fiyatı yirmi üç bin dokuz yüz lira. elli beş inç dört K Ultra H D T V fiyatı otuz iki bin dört yüz doksan lira. otuz iki inç Full H D Q L E D T V fiyatı sekiz bin dokuz yüz doksan lira. Via cep telefonu fiyatı dokuz bin dokuz yüz doksan lira.
Via cep telefonu fiyatı altı bin dokuz yüz doksan lira. Via tablet fiyatı dört bin dokuz yüz doksan lira. Bu haftaki ürünler bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.